Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Can.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle arkadaşlar troll oyunu oynuyoruz. Çok sinir bu oyun.
Ve hiç bekletmeden başladım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ilk ben bunu yapayım, öbürsünü sen yap. Sırayla oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi konuşuyorlar. Şimdi buraya düğmeden mi kapatsak? Şuraya bassak. Hah. Öldük. Bir düğmeden. Aynen. En mantıklısı bu. Şimdi e, sıra Berkay'da arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz? Adam biz, adam bize veriyor. Alsak mı adamı adamı tıklayınca bir şey çıkmıyor. İlk maviyi alacağım. Çok güzel bir şekilde öldük.
Öyle. Kırmızı.
Kırmızıyı alalım. Yine ölüyoruz. Fail olduk.
Gördüğünüz gibi troll oyun işte. Üstüne tıklamayı denesene be.
Vallahi basacak basacak yer yok ki.
Kendi üstüne bak bir. Var bak, gözünün orada bir. Al işte ya.
İşte budur be.
İşte Türkiye'nin yaşamı.
İşte buyur.
Şimdi ver.
Buyur yazacağım.
Nereye işeyeceğiz biz?
Anahtar var bak yerde. Bak köşede anahtar var.
Bu.
Bu ne lan?
Gözüne sokuyor anahtarı. Çok ilginç bir oyun. Ne oluyor kızlar, ne yapıyorsunuz?
Kızlar almıyor. Bitki işi.
Şuraya işe.
Al.
Aha. Çikisi çok büyüktü.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Kapı, kapı açıl.
Kızlar içeri almıyor.
Çok çişim geldi ama ne olur. Hadi lan.
Soktu Yavuz kendini.
Arkadaşlar nasıl yapacağız bunu ya? Ne yapıyoruz?
Dur lan.
Ha, oraya bastım bir şey.
Şekiller değişti.
Aa, şekilleri değiştirdim. Al Berkay sende. Ne yapacaksın?
Bunu nasıl yapacağız?
Boru mu oluşturacaksın? Ne yapacaksın?
Vallahi boruyu ben şekil geliyorum.
Heh, aynen. Ne oldu lan?
Bu ne lan?
Oğlum onun başka yere şey yapmasını çalışacaksın. Kendine yapma, ölüyor. Gaz var.
O zaman. Aa dur dur.
Bak ölüyor.
Buldum. Tamam buldum.
Ne yapacağız?
Galiba. <laughs>
Amin.
Oğlum bu ne ya?
İşte troll oyun beyler. Ne yapıyorsun oğlum öyle?
Tek al.
Bukla ne alakası var ama?
Ben buldum.
Bak.
Oğlum olmuyor be.
Arkadaşlar maruz kaldık.
Şöyle sürüyorum başa doğru. Yine aynı şey.
Ne yapacağız ki biz? Heh, akıl işte heh.
İşte.
Sen ağzına basmak nereden geldi aklına?
Kanka öyle boş boş duruyordu.
Neyin kafası bu?
Bu ne lan?
Tıkla ağzına. Dur versene bir dakika.
Kanka dur bir dakika, bir şey deneyeyim.
Ver bir dakika.
Dur dur. Tıklanmıyormuş.
Bir dakika sal.
Aa.
Evet.
Tamam bulduk.
Ben buldum. <laughs> Heh, al yap şimdi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar troll oyun yani, ne bekliyorsunuz? Next, ben de sıra ver.
Buyur.
Aha.
Aha yanıyor.
Sikiyorlar bizi. Dur.
Aha soktular. Yavuz'a soktular.
Ne yapacağız oğlum lan? Heh.
Aha çarptı.
Troll.
Çarptı bizi. Kanka efektlere dokun bir şey ya.
Tamam abi, özür dilerim. Yok abi bu nasıl bir oyun ya?
Bir dakika bir de ben deneyeyim.
Al dene sen de bir. Yok abi olmuyor ya.
Bir dakika dur.
Şuraya bak.
Valla şu anda çok değişik bir şey oluyor. Başka tıklayacak yer yok. Sorun orada.
Onlar ok atıyor. Versene bir dakika. Tövbe ya.
Ve buldum.
Sizin...
Sıra bendeydi.
Sen oyna. Hadi sen oyna.
Demin, demin sendeydi.
Arkadaşlar bir de bu serinin devam etmesini istiyorsanız e, bize lütfen videolarda yazmayı unutmayın.
Aa sikti beni.
Lütfen. Burada bir şey diyorum.
Budur be.
Arkadaşlar lütfen videolarda yazmayı unutmayın. Eğer zaten videolarda yazmayı unutursanız zaten biz sizin sevip sevmediğinizi bilmiyoruz. Ona göre kafamıza göre çekiyoruz. O yüzden yani önemli.
Yavuz şunu yap.
Olmuyor ki. Senin
Bir yere tıklanmıyor ki.
kafanız... Hah.
Nereye açtın?
Zeki çocuk. Ananı tövbe.
Oğlum bir yer gelsin öyle tıkla, boş boş tıklama.
Boş ver. Sen ananı tövbe estağfurullah. Arkadaş geçemiyorum. Al sen bir denesene.
Valla
Abone olmayı unutmayın gençler.
benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ay başlayacağım böyle şey ya.
Bir dakika, troll oyunsa yerde veya davulda bir şey olabilir mi?
Sinirim bozuldu.
Yerde.
Vallahi hiçbir şey yok.
Oo, beş dakika olmuş ya. Biz bunu bulana kadar. Arkadaşlar bugün de yorulduk bayağı bir video çektik. Tövbe estağfurullah ya. Şu ucuna falan dokunmaya çalış.
Aa buldu.
He, ben çözdüm.
Helal olsun kardeşim. Helal olsun Yavuz'um.
Teşekkürler. Kaç kaç.
Oğlum gitmiyor. Oğlum bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Yedik bu.
Aga.
Arkadakilerim gidiyor.
Beyler troll oyun işte. Bu kadar kolay olacağını sandık ama. Arkadakiler sokuyor sana.
Oğlum iki türlü de sokuluyoruz, bu ne ya?
Bayrak falan tıklamaya çalışsana.
Yanmıyor ki.
Dur öleceğim şimdi.
Oğlum bildiğin tıklanmıyor ya.
Arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Oğlum bazıları...
İstersen burada...
Hayır oğlum, bazıları otuz dakika falan.
Aa yaptı.
Ha, bazıları otuz dakika falan çekiyor. Ver ben de oğlum, ne yapayım?
Var.
otuz dakika falan olur.
Bence fazla yirmi.
Yürü. Şey olmaz. Şimdi.
Üstte mi bir şey?
Troll oyunsa dümdüz gideceğiz bence.
Bence dümdüz gitmeyeceğim. Ben susuyorum.
Tamam, geçtik. Yani arkadaşlar trolleri benden iyi bilemezsiniz. Yandık mı?
Yine lan. Evet. Arkadaşlar ilk gel.
Dur bekle, daha bitmemiştir belki.
On geldi. İşte.
Arkadaşlar eğer bitmemişse ne olur bize yazın. Biz de size gönderebilirim.
Bitti bitti. Arkadaşlar bir troll oyununun sonuna geldik. Bu serinin devamı için like butonuna abanmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için değerli. Her ikimizin kanalına da yorum atar, yorum atıp beğenirseniz daha çok video geleceğinden emin olun. Herkese iyi seyirler.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenmişsinizdir.